Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Demleyelim çayları, başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Hangi açılıyor? Hancı başlıyor.
Açık, güneşli, güzel bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ben Deniz Buhan'ın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin yirmi dört Mart iki bin yirmi iki Perşembe gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra bölümlerin hepsini izleyip bölümleri etrafımızda paylaşmayı, altına yorum yapmayı ve like atmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Önce bu programa her daim destek veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. Halı dikim sistemi, halı kesim sistemi, biye kesme makineleri, sineklik imalat makineleri. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r Kanmak Makina, bir dünya markası. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. yirmi bir Şaban bin dört yüz kırk üç Şaban ayının hızla sonuna doğru yaklaşıyoruz. Allah nasip ederse iki Nisan günü Ramazan-ı Şerif başlıyor. Rabbim bu faziletli, bereketli aydan en güzel şekilde yararlanan kullarından olabilmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Kısa bir notum var. Çok eski tanıdıklardan yüz beş nokta üç Marmara F M radyosunun belki de tartışılmaz en iyi reklamcılarından biri olan Durmuş Bitim abimizin geçenlerde sevgili Adnan Aykol abimizden rahatsızlandığını duyduk ve kendileri şu an hastanede yatıyorlarmış. Felç geçirmiş. Allah acil şifalar versin inşallah Teala. Tüm hancı dostlarından Durmuş Bitim abimize dua bekliyorum inşallah. Rabbim şimdiden dualarınızı kabul etsin.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Yolcusunuz herhal.
Yol sırat-ı müstakimdir hancı. O yolda yolcuyuz. Hakka varmayı dileriz.
Hiç vakit kaybetmeden hemen hancının bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Karakaya Tekstil. Herkese ve herkese uygun ürün yelpazemizden işte bazıları. Karakaya Tekstil, İstoç on üçüncü Cadde. Telefonla bize ulaşabilir sıfır iki yüz on iki altı yüz elli dokuz yirmi bir altmış altı sitemizden daha detaylı bir şekilde inceleyebilir, bu ürünleri online olarak satın alabilirsiniz. w w w nokta karakaya tekstil nokta com nokta t r. Hancının Bohçası yüz seksen dokuzuncu bölümde bugün sevgili Peygamberimizin güzel ahlakının yedinci bölümüyle inşallah karşınızda olacağım. Şimdiden eğer dilimiz sürçer ise affola diyelim. En son kaldığımız raddede sevgili Peygamberimiz Hazreti Halime'nin evine geldikten sonra ailesinin berekete ve bolluğa karıştığına şahit olmuştuk. Burada kalmıştık. Dilerseniz kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Bundan sonra Hazreti Halime dişi merkebine biner ve sevgili Peygamberimizi kucağına alarak yola koyulur. Merkep öyle bir yürümeye başlar ki kafiledeki merkeplerin hepsinin önünde yer alır. Hiçbirisi de ona yetişemezler. Hatta Hazreti Halime'nin şaşıp kalan arkadaşları, "Ey Ebu Zeyb'in kızı, başına rahmet yağsın, biraz dur, bizi bekle. Yoksa bu merkep senin evinin önünden üzerine binip yola çıktığın merkebin değil midir?" diyor arkadaşları. Andolsun ki onun bugün şaşılacak bir hali var demekten başka söz bulamıyorlardı. Nihayet Beni Saad yurdundaki yerlerine geldiler. O zaman yeryüzünde Beni Saad toprağı gibi kuraklığa uğramış bir toprak yoktu. Hal böyleyken Halimegillerin koyunlarının hali birdenbire değişmiş, akşamleyin karınları tok, memeleri sütle dolu olarak eve dönmeye başlamışlardı. Başkaları Koyunlarının memesinde sağacak bir damla süt bulamazken bunlar koyunları foşur foşur sağıyor ve doyasıya süt içiyorlardı. Ovadaki komşular çobanlarına, yazıklar olsun size, siz ne bizim davarlarımızı Ebu Züeyb'in kızının çobanı nerede otlatıyorsa oralarda otlatsanıza diye çıkışıyorlardı. Çünkü onların koyunlarının akşamleyin karınları aç ve memelerinde bir damla süt bulunmaksızın eve dönüyorlardı. Halbuki onların koyunlarının karınları tok ve memelerinde süt bulunuyordu. Halime ve kocası bu hayır ve berekete aldıkları çocuk yüzünden erdiklerini anlamakta gecikmediler. İki yıl geçince sevgili Peygamberimiz sütten kesildi. Peygamberimizin çocukluğu da başka çocukların çocukluğuna benzemiyordu. Sekiz aylık iken konuşuyor ve konuşulanları dinliyordu. Dokuz aylık iken çok düzgün konuşmaya başlamıştı. On aylık olunca çocuklarla ok atıyordu. İki yaşına bastığı zaman çok gelişmiş, gösterişli bir çocuk olmuştu. Peygamberimizi alıp annesine götürdüler. Onun yüzünden bol hayır ve bereket gördükleri için bir müddet daha yanlarında kalmasını çok istiyorlardı. Hazreti Amine'ye oğulcuğunu büyüyünceye kadar yanında bıraksan iyi olur. Çünkü onun Mekke vebasına tutulmasından çok korkarım deyince Hazreti Amine annemiz ciğerparesinin bir müddet daha Beni Saad yurdunda kalmasına razı oldu. Gelecek bölümde Allah nasip ederse sevgili Peygamberimizin göğsünün yarılma hadisesiyle karşınızda olacağım. Şimdilik burada üç nokta koyalım. Gelecek bölümde inşallah devam ederiz.
Hancının bohçasından.
Enes'i de fazla bekletmek istemem. Hemen Enes Malik'ten her zaman olduğu gibi güzel bir hadis-i şerif dinleyelim inşallah. Buyurun.
Kaşışı başlıyor.
Ben Esma Dikmen. Sizinle güzel bir hadisi paylaşacağım. Kul rahatlık zamanında Rabbine zikrederse Allahu Teala onu beladan kurtarır.
Enes Malik'ten dinlediğimiz güzel hadis-i şeriften sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Dilerseniz kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum inşallah. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, her türlü noksan sıfatlardan münezzeh olan Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı verdi.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Gönül ne çay ne kahve ister kahvehanede, gönül leyle-i hancıyı ister hanhanede.
Han kapısı kapanıyor.
La ilahe illallah.
Hancı.